Ee, saat kaç? yirmi bir on yedi. Şu üç ya da dört gündür üzücü olaylarla karşılaştık. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Bir yandan da e, otobüs saatine de kaçırmamak için devam ediyorum. Antrenmanına çıktım zaten. <clears throat> Birkaç gündür e, mahallede, hatta üç gün önce Ömür abinin e, babası vefat etti. Hatta kim diye soracak olursanız bu Tyson var ya, Tyson'ın sahibinin babası. Öyle söyleyeyim. İşte vefat etti. Tabi adam bayağı yaşlıydı ama dediğim gibi her ölüm erken. Öyle söyleyeyim. Her ölüm erken. Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Koşudayken ilginç bir şey oldu. Ee, Ahmet yazdı bana. Abi ne yapıyorsun falan diye. <clears throat> İşte dedim iyi dedim. Sen ne yapıyorsun falan derken işte konuştuk ettik falan. Şey dedi abi dedi. Bizim Alper'in babası vefat etmiş dedi. Allah Allah dedim ya, Alper'in babası hani bir şey yoktu. Ömür abinin babasının da bir şey yoktu. İşte vefat etti dedi. Allah Allah dedim, ben böyle şaşırdım, şok oldum. Yani üç gün içinde hem Ömür abinin babası hem Alperen'in babası e, vefat etti. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. <clears throat> Yani ne diyeyim abi, hani e, her ölüm erken ama yapacak da bir şey yok, hayat devam ediyor maalesef. Maalesef değil de hayat devam ediyor diyeyim. Bu şekilde işte biz de şimdi koşudayız. Hatta bitti yani. Saati bekliyorum. yirmi dakika falan var otobüse binmeme. Ee, vallahi abi ne diyeyim. Gerçekten üzgünüm ama diyecek de bir şeyimiz yok. Allah rahmet eylesin. Ee, mekanları cennet olsun. Şimdi kendimize dönelim. Şimdi üst üste çok şiddetli antrenmanlar yapıyoruz. Ee, bayağı yorgunduk yani. yüz dakika bisiklet, işte bir saat koşu falan derken ciddi bir kalori açığı da oluşturuyoruz zaten. Bacak kaslarımız bile eridi yani, öyle söyleyeyim. Neyse.
Bayağı bir kalori açığı da oluşturuyoruz. Ee, şekeri zaten kestik. Sadece muz, meyvelerden falan alıyoruz. Ee, şeker isteğini, ihtiyacını diyeyim. Bu şekilde ciddi bir kilo da verdim. Gerçekten yüz ondan doksana düştüm. doksandan şimdi seksen altıya düştüm. seksen altıdan e, seksene düşme hedefim var ki vereceğimi düşünüyorum. Hatta e, yetmiş yediye falan, yetmiş altı falan öyle bir hedefim var. Bakalım olabildiğince zayıflıyoruz. Zayıflamaya devam ediyoruz. Antrenmanlara devam ediyoruz. Koşulara devam ediyoruz. Ya şimdi şöyle antrenman yaparsın. Akşama kadar antrenman yap. Yediğin içtiğin düzgün değilse zaten hiçbir anlam ifade etmiyor. Anladın mı? Hiçbir anlam ifade etmiyor. O yüzden yaptığımız antrenmanları yemeklerle desteklemek, desteklemek lazım. Kaç? yirmi dakika kaldı. on dokuzda diyebiliriz. Şöyle çekeyim de. Şöyle. Şu önden çıkayım ya. Kalabalık malabalık. Şöyle. <clears throat> Ben burayı seviyorum hacı. Ha. Mahmut Bey Stadyumu ama ışıktan görünmüyor herhalde. Neyse. Ha, burayı böyle işte. Zaten gördünüz içeriği. İçeriği gördünüz zaten. Kaç geçiyor? yirmi bir falan. Aynen. Neyse biz yavaş yavaş çıkalım. Yavaş yavaş yürüyelim. Şimdi Besim abi hayatını kaybetti tabii. O yaşlıydı bayağı. Ya Alper'in babası da yaşlı ama yine e, şok oluyorsun abi hani sonuçta, hani anlatabildim mi? Neyse. Bir Alper'in babasının ölümü haberini duyunca bir şey oldum, böyle bir kötü oldum, bozuldum bayağı. Yani moralim falan bayağı alt üst oldu. Şimdi kendimi toparlamaya çalışıyorum. Ya sonuçta adam bizi severdi, sayardı, konuşurdu. Ya biz köpeğe bakardık, ederdik. Ee, adam ilgilenirdi. Ee, oğlu hep geliyordu. Allah razı olsun Alperen'den de. Babasını da Allah günahlarını affetsin. Sorgusu kolay olsun inşallah. Ne diyeyim. Ee, şimdi hayatımıza devam ediyoruz. Çorapları indirdim bayağı. Gerçekten yoruldum yani. Saat şu an dokuz yirmi bir. dokuz buçuğa geliyor. Otobüs dokuz kırkta kalkıyor. Ya normalde istesem eve kadar yürürüm de o kadar enayiliğe gerek yok. Zaten hayvan gibi antrenman yapıyoruz. Ya, yürümenin mantığı yok. Bu arada ilk defa e, akşam video çekiyorum. Gerçekten İlk defa akşam video çekiyorum böyle. Belki de. E, ilk defa derken eski yıllarda var ama şimdi antrenmandan sonra böyle ilk defa video alıp çekesim geldi. Benim kuzenim var Ege. O da artık haftaya pazartesiden itibaren her akşam böyle benimle gelecek. Aynı buradan doksan sekiz M'ye bineceğiz. Ee, doksan sekiz M'ye ben kendi durağımda inerim. O evine yakın durak. Yani zaten aynı yere gidiyorum ikimizin de. Bakalım. Okul açılana, en azından okul açılana kadar çocuk gelsin benimle takılsın. Burada sporunu sporunu yapsın. Bayağı eğlensin. Ben de zaten spor salonuna doğru geliyor. E, şeye de gelsin bari, buraya da gelsin. En azından tek kalmam ben de o süre zarfında. Bakalım. Eve doğru geçiyoruz. Ama otobüse bineceğiz. Ya, e, otobüste de video çekmek istiyorum da. Yanlış anlaşılır diye hiç öyle mevzulara girmiyorum. Özellikle insanlar geçince mesela kamerayı indiriyorum. Hiç şey yapmıyorum yani. İnsanların yüzünü yüzünü çekmiyorum. <clears throat> Ya gerçekten ben normalde diyet konusunda şöyle söyleyeyim. Dün akşam kendime video çektim. Çektiğim videoda hakikaten şok oldum yani. Bayağı kilo vermişim. Ciddi anlamda hani böyle şaka değil, üç beş gram değil. Gerçekten vermişim. Bunu bayağı bir süslemek istiyorum. Öyle tek başına kalsın istemiyorum. Yani tek başına kalsın istemiyorum yani. Bakalım daha da devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Etmeliyiz de yani. Normalde aynen ya, aslında on beş dakika falan var. on beş dakika falan var. Ya ben buraya şöyle çekeyim. iki bin yirmi üçün Mart ayında falan başladım. İkinci haftasında falan. iki bin yirmi üç benim için çok güzeldi. İnkar etmiyorum. iki bin yirmi dörtte gelmeye çalıştım kendimce. Bu iki bin yirmi beşte bayağı geldim. Aslında normalde gelemedim, gelmeye çalışıyordum, gelemedim ama okul, e, bitmeye yakın çok geldim. Şimdi daha da çok geliyorum.
<clears throat> Tekim ya. Anlayacağınız üzere tekim ya. Hep tekim ya. Hep tek oldum yani, anladın mı? Yani yani ben bugün e, şeye de söyledim. Annem zaten kendisi de söyledi. Hani e, Orhan'dan dedi bir tane daha olmasını isterdim falan yaptı. De hakikaten ben de isterdim. En azından mesela bak şuraya geldim. En azından burada tek olacağıma şöyle çekeyim. Bak tekim ha. Kimse yok yanımda, görüyorsunuz. Tek olacağıma kardeşimle olurdum. Antrenmanımı kardeşimle yapardım. Dersimi kardeşimle yapardım. Sporumu kardeşimle yapardım. Bir şey yapacaksam, bir iş yapacaksak beraber yapardık. Anlatabildim mi? <clears throat> Bazen gerçekten insan tek yoruluyor abi. Bu yorulmak fiziki anlamda değil. Mental olarak çok yoruluyor bir kere insan. Bilmiyorum ya. Zaten yani bilmiyorum. Hayatta bazı şeylerden çok yorulduk. Bir an önce kendimde bir şeyler yapmak istiyorum. Kendimi kanıtlamak istiyorum. Bakalım, Allah büyüktür. Yaşımız geçmeden. <clears throat> Kamera odaklamıyor mu? Bir dakika. Kamerayı bir sileyim. Şimdi sanki daha iyi görünüyor değil mi? Evet. Şimdi sanki daha iyi görünüyor. Aynen. Bak ne kadar canlı duruyor. Bir gün şuraya geleceğim, antrenman yapacağım topla ya. Aynen. Bak şu baştan şöyle başa kadar. Görüyor musun? Dur. Bak aha. Şu baştan böyle başa kadar. Buraya geleceğim, antrenman yapacağım bir gün. Antrenman iyi oluyor burada. En azından toplu antrenman yaparız. Bayağı bizim için de bir gelişme kaydedilir. Yani bakalım. Yapabilirsek süper olacak. Kuzenimle belki yapabilirim, Ege'yle. <clears throat> Otobüse on üç dakika kaldı. Vallahi abi ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hakikaten e, tek çok yorulduk. Vallahi çok yorulduk. Billahi çok yorulduk. Ama birçok şeyin üstesinden de geldik. E, yıllar önce iki bin yirmi ikide mi bitirmiştik? Evet, iki bin yirmi ikide bitirmiştik. Liseyi bitirdik. Üniversiteyi bitirdik. Şimdi hayırlısıyla istediğimiz mesleğe de e, ayağımızı basalım. Paramızı kazanalım. Ondan sonra zaten <clears throat> bakacağız yolumuza inşallah diyorum. Bu arada burada durma sebebim orada insanlar falan var diye. Ben de burada video çekiyorum. En azından hem konuşayım hem video uzun olsun diye. Üf, çorapları da çekmedim. Çorapları otobüste binerken çekerim yani. Baksana. <clears throat> Eren'le geliyorduk sürekli de. Eren de işte askere gitti, geldi. Kendince bir şey yapmaya çalıştı. Ee, işte dizide mizde oynamaya çalıştı.
Ben Mardinliyim oğlum.
on bir dakika kaldı. İşte dizide oynadı. Ondan sonra işte ee, sonra işte hocalık macalık yapıyor, mapıyor falan. Bilmiyorum vallahi. Ya Allah o çocuğun da yolunu bahtını açık etsin. O çocuğun da işi zor ya. Vallahi o çocuğun da işi zor yani. Ha böyle saat şu an on dakika kaldı işte. Adam şuradaki otobüs şoförü kalktı. Bakalım gideceğiz. Ben de videoyu birazdan kapatayım. Dediğim gibi. O otobüse bineceğiz zaten kenardaki. <clears throat> beş yüz kırk yedi kalori, on bir bin sekiz yüz dokuz adım. Niye netlemiyor ki ya? Neyse. Önemli değil. on dakika kaldı. Saat şu an dokuz buçuk. Ya stadyumda koşuyoruz, moşuyoruz da hacı. Sadece kondisyon basıyoruz yani. Anlatabildim mi? Hani e, tamam koşmak yağ yakıyor, e, kalori açığı da oluşturuyoruz, ediyoruz, her şeyi yapıyoruz ama e, bir topla antrenman yapmak, maç yapmak çok ayrı bir şey ya. Özellikle e, ben kastan çok verdim. Yağdan da verdim, kastan da verdim. Ya yağ versem bile diyelim ki ben yüz kiloya örnek veriyorum. E, diyelim ki doksana düştüm. Sanki böyle otuz kilo vermişim gibi görüyor ama aslında yağdan veriyorum. Kas hala durduğu için hala iri gösterebiliyor. Ya öyle bir ilginç bir şey ya. O yüzden kastan da mecburen e, vermek zorundayız. Çünkü e, kastan vermezsek yağ oranı azalsa bile kas oranı çok olduğu için kilom fazla gibi durabiliyor hala. O yüzden ikisini birlikte atmak gerekiyor. Özellikle bu vücuttaki yağı, tuzu, mineralleri e, sporda atıyorum zaten direkt. Özellikle e, fitness'ta ya da buraya geldiğim zaman özellikle iki tane ya da üç tane tişört getiriyorum. Her geldiğimde zaten ciddi bir ter atıyorum. <clears throat> Sağlık için çok önemli ama istediğim meslek için de çok önemli. Yani bakacağız. Çok istiyoruz. İnanıyorum. Başaracağıma inanıyorum. İnanmak yetmez. Yapmalıyız. Yapmalıyızdan da ziyade icraat göstermeliyiz. İcraat göstermek için bakın ha, buraya geliyor. Burada değil tabii, diğer taraf arkadaş şu arada görünüyor da demin gösterdim. Yani bunun için icraat göstermek gerekiyor. Bakalım yani bizde Hayırlısı olsun diyorum. Ee, çünkü bir yerlere gelmek, bir yerlere gelmek gerçekten öyle kolay değil abi. Tamam mı? Kolay değil. Umarım başarırız. sekiz dakika kaldı bu arada. Biz de yavaş yavaş geçelim. Başarırız. Başaracağıma inanıyorum. Annemi gururlandırayım. Annemi kurtarayım. Benim için yeter. Allah nasip ederse inşallah ezan okunuyor. Artık tövbe edeceğim. Küfür etmeyeceğim. Hakaret etmeyeceğim. Zaten normalde de küfür etmemeye çalışıyorum. Ee, ama dua edeceğim. Allah nasip ederse inşallah bütün günahlarım için. Allah e, bağışlamayı sever. Tövbeleri hep kabul eder. Samimi bir tövbe ama. Hani öyle yalandan değil. Gerçekten samimi bir şekilde tövbe edersen Allah yani buradan göğe kadar günahın bile olsa Allah affediyor. Sen yeter ki inan, sabret. Ben öyle yapacağım bundan sonra. Bakalım ya. İçime çok güzel şey, hissiyat doğdu. İnanıyorum kendime sürekli motive etmem gerekiyor. Sürekli ama kendimi motive etmem gerekiyor. <clears throat> Bakalım. Hayırlısı olsun. Ha bak çoraplar böyle. Tersten ama kaldıracağım birazdan. Bayağı eridik ya. Ee, kırk geçe kalkıyor. altı dakika falan gözüküyor. yedi dakika, altı yedi dakika. Abi sildik ama yine canlı göstermiyor ya. Neyse sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. İndiğim zaman yine video alırım. Alacağım da. Yine konuşurum. Oh, ya. Okulda bitti ya. Gerçekten okulda bitti ya. Ya okulun bitmesi gerçekten benim için o kadar muazzam oldu ki. Hani bilmiyorum ya. Allah yardım etti yani gerçekten. Bu konuda Allah yardım etti yani. Neyse. Videoyu kapatalım. Otobüse bineceğiz. Daha sonra yine konuşuruz.